Bahar Ayvazoğlu.
Sayın Başkan, Resmi gazetede yayımlanan Cumhurbaşkanı kararına göre Dünya Sağlık Örgütü tarafından pandemi olarak ilan edilen Covid-19'la mücadele kapsamında herhangi bir sosyal güvencesi olup olmadığına bakılmaksızın tüm vatandaşlarımızın tedavileri ücretsiz yapılacaktır.
Şeyi de bir ara verelim bize şey oldu ya hani.
Buna göre Sağlık Bakanlığı tarafından temin edilecek, hastalıktan korunmaya yönelik kullanımı tavsiye edilen her türlü koruyucu ekipman, hastalığın teşhisinde kullanılan testler, kitler ve bunların kullanılmasına ilişkin sair ekipman ve hastalığın tedavisinde kullanılmak üzere merkezi olarak temin edilen ilaçlardan ücret alınmayacaktır. Gelişmiş birçok devletin ücret tahsil ederek verdiği bu hizmetin ülkemizde milletimize ücretsiz verilecek olması şüphesiz milletimiz tarafından takdir edilmekte olup bu karara imza atan Sayın Cumhurbaşkanımıza milletin vekaletini elinde bulunduran bizlerce de teşekkür edilmesi gerektiğine inanıyorum.
Orhan Işık, bir de Coşkun'a vereyim. Diğerlerini zaman içerisinde.
İki tane veriyorsun.
Teşekkür ediyorum Sayın Cumhurbaşkanım. Saygılarımla.